Evet, merhaba dostlar. Bugün Dio'muzu teslim aldık. 2024 Nardo Gri. Şöyle göstereyim geniş açıdan. Bu rengi Manisa'da oturuyorum ben. Manisa'da bulamadım bu rengi. İzmir'den aldık motoru. İzmir Yükseliş Honda'dan aldık. Bir ay önce aldım ben bu motoru. Şu an Ekim ayında, pardon Kasım ayındayız. Ekim'in başında aldım. Ekim'in başında kampanyaya peşin fiyatına 81 bin liraya aldım motoru. Şöyle hemen önden göstereyim size ön tasarımını. Farlar ne yazık ki halojen. Farlarımız halojen. Şurada sinyallerimiz var. Sinyaller de sağ sol aynı şekilde halojen. Şurada güzel bir Honda yazısı var. Ön tarafımız şöyle disk yapmışlar. Nissin. Biliyorsunuz bu Brembo'nun bir alt markası oluyor. Güzel, frenleri güzel. Ön tasarım bu şekilde. Şöyle arkaya geçtiğimiz zaman arkalarda gene stoplar aynı şekilde halojen, sinyaller de aynı şekilde halojen. Bunların led olmasını beklerdim ben. Ama halojen yapmışlar tabii maliyetten dolayı. Arka frene baktığımız zaman ne tarafta? Şu taraftaydı, evet. Arka fren halojen arkadaşlar. Halojen pardon, arka fren kampana. İyi tutuyor mu derseniz evet, güzel tutuyor arkayı sıktığınız zaman. Bunlarda kombine fren sistemi var. Arkayı sıktığınız zaman ön freni de belli bir oranda sıkıyor arkadaşlar. Seleye gelecek olursak ben bunu kendim ekstradan aldım. Konfor sele diye geçiyor. Selesi bunların bir tık sert arkadaşlar. Yani taşın üstüne oturuyormuş gibi oluyorsunuz. O yüzden konfor sele tavsiye ederim. Koltuğu açmak ise anahtar kapalıyken şurada bir Seat yazısı var. Seat yazısına getirdiğinizde şu tuşa bastığınızda koltuk açılıyor. Şöyle koltuğun altını göstereyim. Benim bu kaskım yarım kask. Şu şekilde bu kaskı alabiliyor içine burası. Yarım kask için ideal. Ve yanında şöyle motorun üstünde şöyle aletler geliyor. Tornavida. Yıldız tornavida. Bunun sapını çıkarıp ters tarafa taktığınız zaman düz tornavida oluyor. Koyalım yerine. Depoyu buraya koymuşlar. Depo koltuğun altında. Maalesef benzin alacağınız zaman motordan inip koltuğunu açıp öyle iniyorsunuz. Şuraya da şöyle bir boşluk yapmışlar herhalde bu depo kapağını koymak için. Daha sonra göstergelere gelelim. Kontağı açalım. Evet, kontağı açtığınız zaman bir kadran selamlama yapıyor bu. Hello yazıyor. Sadece burada motorun güncel kilometresini gösteriyor ve benzin depo oranını gösteriyor. Şuraya bir Honda yazısı koymuşlar. Sinyalleri buraya konumlandırmışlar. Sinyali yaktığınız zaman şöyle ortada bir ibare çıkıyor ama hani normal motorlarda sağ sinyal verdiğinizde sağ, sol verdiğinizde sol yanar. Bunda gerek duymamışlar. Sadece ortaya koymuşlar. Korna şurada. Korna yeterli. Şurada uzun kısa far düğmesi. Far biliyorsunuz skuterlarda kontağı açtığınızda otomatik olarak yanıyor. Şurada bir start stop düğmesi var. Işıklara geldiğinizde bunu aktif ediyorsunuz. Motor 3-5 saniye içinde kapanıyor. Sonra gaz verdiğinizde devam ediyor. Çalıştırma tuşu burada. Hemen bir çalıştırmayı da göstereyim size. Kontağı açıyoruz. Açtıktan sonra hemen çalıştırmayın. Biraz bekleyin. Sadece freni sıkıp dokunmanız yeterli oluyor. Gaz vermenize gerek yok. Çalışması bu şekilde.
Onun dışında aynalar şu şekilde yeterli buluyorum ben aynaları. Gayet güzel. Şuraya bir askı aparatı yapmışlar. Pazara falan gittiğinizde markete poşetlerinizi asmak için. Şurada bir saklama gözü var. Şuna tıkladığınızda, bana tıkladığınızda ben tam olarak açılmasını beklerdim ama biraz açılıyor. Gerisini siz açıyorsunuz. Şöyle şurası telefonu dik bir şekilde koyduğunuz zaman veya bir ufak pet şişe koyduğunuz zaman yeterli alana sahip. O şekilde bir göz yapmışlar. Şurada şöyle bir kapak gibi bir şey var. Bu işlevsiz. Bunun ne anlama geldiğini bilmiyorum. Bilen arkadaşlar varsa yorumlara yazarsa sevinirim. Onun dışında başka ne gösterebiliriz? Şöyle arkçı için şu şekilde ayaklık yapmışlar. Bu ayaklıklar biraz daha geniş olmasını beklerdim. Biraz PCX'lerde şu şekilde geniş bir şekilde duruyor. Buraya arkçının ayağı küçükse rahat bir şekilde koyabiliyor ama büyükse ayağı rahat koyamıyor tabi. Burası da böyle yağ çubuğunu gösterelim. Yağ çubuğu şöyle plastik bir şekilde güzel görüntüsü. Şöyle pasolu bir şekilde yapmışlar. Çevirip şöyle bakabiliyorsunuz yağına. Şöyle bir egzoz koruma yapmışlar buna, plastik. Sıcağı geçirmesin diye. Şurada da bir koruma var. Bu da plastik. Evet, şuraya bir çamurluk sıyırıcı yapmışlar. Bu iyi düşünülmüş. Bu olmasa direkt şuralara atar bütün çamuru. Şuralara kedi gözü koymuşlar. Evet, onun dışında şimdi anlatacaklarım bu kadar. Birazdan da test sürüşüne geçeceğiz. Evet, şu an sürüşe geçiyoruz. Kontağımızı açalım. Hemen çalıştırıyoruz. Çalışması çok güzel arkadaşlar. Bu motorlarda biliyorsunuz elektronik marş var. Yani o eski tip skuterlardaki gibi marşa bastığınız zaman bir o gıy gıy sesi yapmıyor. Direkt elektronik olduğu zaman alıyor. Evet, yavaştan şöyle kalkalım. Arkada bir kişi daha var. Motorun üstünde şu an iki kişiyiz. Ben 80 kiloyum. Arkadaki 60 kilo. Şu an 140 kilo kadar yük var motorun üstünde. 110 cc bu motor biliyorsunuz. Ben şöyle çıkalım yola. Oturuş pozisyonu dik bir oturuş pozisyonu var. Gayet güzel. Ayaklarınız böyle dik bir şekilde duruyor. Ortada güzel bir alan var. Şöyle hemen şu an tabii motor rodajda olduğu için fazla zorlamayacağım. Bir de iki kişiyiz motorun üstünde. Ses olarak rahatsız etmiyor. İnsanın kulağını yormuyor. Aynalar gayet yeterli. Gaz verdiğiniz zaman iki kişi olduğunuzda bile güzelce motor gidiyor, uzayabiliyor. Evet, görüyorsunuz şu an veriyorum gazı. 60 kilometre hızlara rahatça çıkabiliyor motor. Abi şu an ben fazla basmayacağım. Daha henüz 500 kilometrede motor. Bir bakımı bile gelmedi. Sürüşü gayet zevkli motor. Üstüne bindiğim zaman inesim gelmiyor. Bir ay oldu aşağı yukarı motor alalı. Gerçekten zevk veriyor yani sürüşü. Tabii iki kişiyken biraz performans düşebiliyor ama tek kişiyken gayet tatmin edici bir performansı var motorun. Yani 110 cc olmasına rağmen gayet güzel bir performansı var. Kıvrak, yani arabaların arasına rahatça girebiliyorsunuz. Kolayca yatırabiliyorsunuz motoru. Motor sürmekten biraz anlıyorsanız motoru çok rahat kullanabilirsiniz. Hafif bile motorun kendi ağırlığı 96 kilo, 100 kilo bile değil. O açıdan sürmesi çok rahat. Kornası gayet güzel bir kornası var. Paketçiler bu motoru genelde tercih ediyorlar. Kuryeler. Onun sebebi de motorun gayet uzun ömürlü olması. Yani bu motorla 100.000 kilometreleri Rektifiye edilmeden 100.000 kilometreyi görenler var. Tabii bu motor şehir içi için tasarlanmış. Arkada biliyorsunuz tek amortisör var, çift değil. Kasislerde, çukurlarda biraz tabii rahatsızlık verebilir. Şehir içi olarak tasarlanmış bu motor. Gayet güzel, sürüşü zevkli. Almak isteyenlere tavsiye ederim. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.